Saklıkent dehşeti yaşadı. Aşırı yağış felaketle sonuçlandı. Muğla'nın turizm cennetlerinden biri olan Saklıkent işte bu hale geldi. Elmalı yaylalarındaki sağanak akşam saatlerinde afete dönüştü. Sel sırasında Saklıkent Kanyonu'nda yaklaşık elli kişi vardı. Su seviyesinin aniden yükselmesi sonucu birçoğu içeride mahsur kaldı.
Ulaş, kaç kişi var içeride? Kaç kişi?
Abi en az, en az on beş kişi daha var. üç tane de küçük çocuk var. üç tane küçük çocuk var abi.
Turistler için bundan sonrası can pazarıydı. Hepsi ecelle burun buruna geldi.
Alan çok dar, onun için yüksek gözüküyor su.
Evet. Yaralı var mı?
Yaralı yok. Ama yukarıdaki on üç çocuğu bilmiyoruz abi.
Korunaklı noktalara sığınabilenler şanslıydı. Fakat Ozan Genç başaramadı. Taş ve ağaç dallarından korunmaya çalışırken suya kapıldı. sekiz kişi de ona yardım etmek isterken sürüklenmeye başladı. İhbarla birlikte kurtarma ekipleri de Saklıkent'e akın etti. Kurtarma çalışmalarına vatandaşlar da katıldı. dokuz kişi sudan çıkarıldı. Hastaneye kaldırılan Ozan Genç hayatını kaybetti.
Bir kadın geldi, onu yakaladık. Öbür adam böyle kafasını taşa vurmuş, baygın geldi. Onu ileride yakaladık. O ölü gibiydi, ağzına kum dolmuş.
Bu sırada mahsur kalanları dışarı çıkarmak için insan zinciri oluşturuldu. Çabalar saatler sürse de sonuç verdi. Aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu kırk altı kişi kurtarıldı.
kırk altı civarında vatandaşımızı kurtarmış bulunmaktayız.
Çok korktukları her hallerinden belliydi. Bazıları sinir krizi geçirdi.
Geçmiş olsun.
Herkes derin bir nefes almıştı ki bir kişinin daha kaybolduğu anlaşıldı. Ancak hava kararmıştı. Sabah saatlerinde yeniden başlayan çalışmalar acı haberi de beraberinde getirdi. Ömer Özcan'ın cansız bedeni kanyon içinde bulundu. Bu çapta yağış yıllardır görülmemişti. Yetkililer de şoktaydı.
Yani bundan on on beş yıl önce olmuş ama bugünlerde, bu aylarda hiç olmuyordu. Cenab-ı Allah'ın yazısı bunlar. Doğa şartlar olabiliyor demek. Bunu da önlemli almak lazım.